Dünyanın başı karbon ile dertte. Sanayi devriminden bu yana iki bin gigatondan fazla karbonu atmosfere yaydı. Bunun sonucu olarak doğadaki karbon döngüsü bozuldu. İşte bu yüzden insanlık olarak karşı karşıya olduğumuz iklim değişikliğinin belirtileri aşırı artan sıcaklıklar, kuraklık, seller olarak hepimizi etkiliyor.
Birleşmiş Milletler İklim Raporu'na göre karbon azaltma hedeflerine ulaşılamaz ve küresel sıcaklık artışını bir buçuk derecede tutmayı başaramazsak küresel bir gıda kriziyle karşı karşıya kalacağız.
Bu çoklu krizlerle baş edebilmemiz için ülkelerin N sıfır hedeflerine ulaşması kadar atmosferdeki karbonu geri çağırmaya yönelik çalışmalara hız kazandırmak, bunun için doğal karbon yutağı olan toprağı rejene etmek, yani yenilemek zorundayız.
Tarım sektörü iki bin elli yılına kadar on milyar insanı besleme yükünü omuzluyor. Bir yandan verimi arttırırken bir yandan da arazi üzerindeki etkimizi azaltmak zorundayız ama nasıl?
Toprak rejenerasyonunun en iyi yolu organik atıkları kompost hale getirerek toprağı beslemek, yani doğadan aldıklarımızı doğaya geri vermekten geçiyor.
Bu sorumluluğu yerine getirmek için sürdürülebilir tarım uygulamalarının ötesine geçilmeli ve bugün çalıştığımız araziye katkıda bulunan eylemleri dahil etmeliyiz. Yenileyici tarım yalnızca sahip olduğumuz toprakları sürdürmek ve korumakla kalmayıp aynı zamanda çiftçiler, toplumlar ve gelecek nesiller için iyileştiren eylemleri ve arazi yönetimi uygulamalarını bir araya getirme potansiyeline sahip.
Toprak, sağlıklı olduğunda milyarlarca gelişen bitki ve organizmaya ev sahipliği yapar. Ancak bilinçsiz tarım yöntemleri ve yaygın pestisit kullanımı nedeniyle toprak sağlığını kaybetti. Verimi azalmakla kalmadı, karbon tutma yetisini de neredeyse kaybetti.
Pişmemiş sebze atıkları, pazar atıkları, sera atıkları, yumurta kabukları, boyasız ham karton kağıt, karton yumurta viyolü, çim ve peyzaj atıkları, meyve, sebze atıkları, talaş, budama atıkları, çay ve kahve posaları gibi atıkların kapsamlı organik atık bertaraf çözümü günde on tondan üç yüz tona kadar atığı kompostlaştırabilen güçlü arıtma kapasitesine, ileri teknolojiye ve yüksek derece kaynak kullanımına sahip endüstriyel kompost üretimi toprak sağlıklaştırılması için harika fırsatlar sunuyor.
Her işletmeyi organik atıklarını kompost hale getirmek için bu teknolojiden yararlanmaya çağırıyoruz. Şu an Kuşadası Grand Belish Otel'deki iyi bir uygulama örneğini yerinde görmek üzere buradayız.
Endüstriyel kompostlama, atıkların çöplükten uzaklaştırılmasına ve organik maddenin besin açısından zengin komposta dönüştürülmesine yardımcı olarak sıfır atık misyonuna da hizmet ediyor. Aynı zamanda çöplük alanlarında işlenmemiş yeşil atıklar çürüyüp metan gazı üretebileceği için bu önemlidir. Metan, iklim değişikliğine katkıda bulunan bir sera gazıdır.
Endüstriyel kompostlama, yerel ve ulusal sürdürülebilirlik politikalarının önemli bir parçasıdır. Ne kadar çok işletme ve yerel yönetimi katı atık kompostlaştırılırsa o kadar az çöp sahasına atılır. Kompost çözümü sıfır atık elde etmek ve karbon ayak izini azaltılmasından yanı sıra her yerde meyve ve sebze yetiştirmek için toprağın kalitesini arttırmaya yardımcı olabilecek diğer bir ürün oluşturur.
Endüstriyel kompost uygulamalarının yenilenebilir tarıma geçişin ve toprağın uzun vadeli sağlığı için temel olduğuna ve çiftçilerin daha dayanıklı sistemler geliştirmesine yardımcı olmada önemli bir rol oynadığına inanıyoruz.
Gelişen toprak bilimi araştırmaları, kompostun topraktaki karbon tutumunda uzun vadede işe yaradığını ortaya koyarken biyolojik çeşitlilik, suyun bulunabilirliği ve kalitesi, iklime dayanıklılık gibi geçim kaynaklarıyla ilgili bütünsel yenileyici sistemlerin birbirine bağımlı olduğunu belgelemiştir.
Kompost sayesinde toprağın organik madde seviyeleri ve mikrobiyal popülasyonlar geliştikçe gübre, sulama ve pestisit uygulamanın da önemli azalmalar mümkün olmaktadır. Bu da üzerinde tüm gıda üretimimizi gerçekleştirdiğimiz topraklarımızın sağlıklaştırılması demek. Aynı zamanda doğal karbon yutağı olan toprağın bu yeteneğini yeniden arttırması anlamına geliyor.
İklim değişikliğiyle mücadelede geçişi hızlandırmak için silo etkisinden kurtulmamız gerekiyor. Ortak hedefler için birlikte çalışılmalı, tüm organik atıklarımızı komposta çevirmeli ve toprağımıza sahip çıkmalıyız.
Çevrenin genç sözcüleri olarak işletmelerden çıkan tüm organik atıkların kompost üretiminde kullanımının zorunlu hale getirilmesini istiyoruz.
Bu sayede topraklarımızı sağlıklaştırabilir, toprağa karbon tutma yeteneğini yeniden kazandırabilir ve iklim kriziyle mücadelede daha etkin bir adım atmış oluruz.
Sen de bu videoyu kendi sosyal medya hesaplarında paylaşarak kampanyamıza destek olabilir, Change nokta org'da imza vererek endüstriyel kompost üretiminin zorunlu hale getirilmesi için bir yasa çıkarılmasına katkı sağlayabilirsin. Çünkü gezegenimizin bizim bunu yapmamıza ihtiyacı var.
Otel müdürümüz Sayın Türker Şahin, bize niçin bu teknolojiyi kullanmak istediğinizden bahseder misiniz?
Öncelikle bu projeye üstlendiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Biz özellikle son on yıldır ciddi anlamda yaşamış olduğumuz, dünyanın yaşamış olduğu kıt kaynakların maksimum performansla kullanılmasından kaynaklı sizin geleceğinizi çöpe attığımızın farkındayız. Ve bu farkındalığın artırılması için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. İşletmeler, yani bizim gibi işletmeler, yani ekonomik unsurların temel nitelikleri kıt kaynakları tüketmekle hizmet üretebiliyoruz ya da e, istekleri karşılayabiliyoruz. Fakat bunları hem hizmetimizi üreterek hem de aynı zamanda sürdürülebilir bir gelecek oluşması için faydalı hale getirmek konusunda biz de bir misyon edindik bu konuyla alakalı. Bunun için bir denizde kum tanesi olmayı hedefledik. Bu bahse konu, yani bu geri dönüşümü toprağa dönüştürme projemiz bizim onlarca projemizden sadece bir tanesi. Bunun üzerine gidersek şayet bize ne fayda getireceği hakkında ilk önce kendi arkadaşlarımızla bir değerlendirme yaptık. Çok başarılı arkadaşlarımız var bu konuda. Bilinçli arkadaşlarımız var. Burada elde ettiğimiz zaten yiyecek içecek anlamında, gıda anlamında ve çevre anlamında tüm bu atıklarımızı bir çöp kamyonunun arkasına atıp onu bertaraf edebilmek ve buna bir bedel ödemek en kolay yöntem olduğunu zaten herkes farkında. Buna gayret göstererek gayretli arkadaşlarımızı ilk önce biz tabii ki kendi çalışanlarımızı bilinçlendirdik bu konuyla alakalı. Bunu yaparken de tek hedefimiz e, sizden çaldığımız geleceği bir nebze olsun size geri verebilmek. Burada ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. Genç arkadaşlar bu konuya sahiplendiğiniz ve bizi zorlayabilecek noktalara getirebileceğinizi düşünüyorum. Bu konuda Sayın Hocamız da aynı şekilde e, sizlere ön ayak oluyor. Umuyorum çok başarılı noktalara hep beraber geliriz ve bizi eğitirsiniz. Sadece söylemek istediğim şu, ekonomik unsurların kıt kaynakları hiç bitmeyecekmiş izlenimiyle tüketmemeleri gerektiğinin farkındalığını ayrıca zaman içerisinde kazanılacağını umut ediyorum.
Eco yirmi dört Çevre Teknolojileri Saha Müdürü Hakan Bey'den endüstriyel kompost üretimi için geliştirdiğimiz bu teknolojiden bize biraz bahsetmenizi rica ediyoruz.
Tabii ki. Eco yirmi dört Çevre Teknolojileri olarak endüstriyel kompost makinelerinin imalatını ve satış sürecini yönetmekteyiz. Ee, organik atıklardan, gıda atıklarından, özellikle de mutfaklarımızdan, büyük restoranlardan çıkan biyobozunur atıklardan maksimum yirmi dört saat içerisinde çok kaliteli bir toprak düzenleyici olan kompostu elde ediyoruz. Bunun elde edilmesinde gıda atıklarının yanı sıra peyzaj ve bahçe atıklarını da kullanmaktayız.